Kestane geçen gün elimizde e, Aydın malı vardı, yerli yani. Ondan Aydın malı da e, kuzu kestane, şekerci kestane dediğimiz vardı. Onu otuz beş liradan satıyorduk. Ondan sonra o kestane elimizde kalmadı. Sonra Çin kestanesi geldi. Çin kestanesi de yani yaklaşık otuz beş ila kırk lira arasında e, satışa sunuluyor.
Aralarındaki fark ne?
Ya Çin kestanesi biraz daha iri olur. Ondan sonra e, geç pişer. E, tadı yerli gibi olmaz. E, Türk malı da mesela az olduğu için, yetmediği için mecburen Çin malı da Türkiye'ye giriyor. Ondan sonra tabii lezzeti, tadı yerli gibi olmaz yani.
Peki talep nasıl vatandaşın?
Ya talep şu anda mesela Çin malını bir kere alan ikinci kez almıyor. Çünkü niye?
Ne?
Mesela geç pişiyor. O sabır isteyen bir şey. Bir de ondan sonra en az da bir gün böyle yirmi dört saat suda bekletmesi lazım. Ki onun kabuğu daha mesela düzgün güzel soyulsun diye. Ondan sonra tabii yerliyi yiyen Çin malını yedikten sonra bir daha Çin malı almaz.
Bir de
Ya geçen yıl e, mesela benim ürünlerde diyelim e, kestane mesela benim e, kestane üzerine konuşalım ilk önce. Kestane mesela geçen yıl çoktu. Bu sene kestanenin verimi az. Tabii her şey kestane üzerine konuşalım ilk önce. Kestane mesela geçen yıl çoktu. Bu sene kestanenin verimi az. Tabii her şey mesela benim pahalandıktan sonra, yakıt yükseldikten sonra, ondan sonra işçilik arttıktan sonra ister istemez bu mesela benim her şeye yansıyor yani. O da ondan dolayı yani bu sene biraz geçen yıla göre biraz fiyatlar yüksek.
peki esnaf olarak yapılan zamlardan nasıl etkileniyorsunuz?
Ya esnaf olarak şimdi ben bir esnafım da mesela benim her şey bende yok diyelim örnek olarak. Ben de bir tüketiciyim. Ben de hem esnafım hem tüketiciyim.
Evet.
Yani ben kendi açımdan söylüyorum. Şu anda mesela benim kalkıp bir markete gittiğim zaman eskiden mesela benim e, aldığım diyelim iki yüz milyonluk eşeği şu anda üç yüz elli milyona, dört yüz milyona alıyorum. Yani her şey yani hemen hemen yüzde yüz e, demeyelim de yüzde yetmiş seksenlik bir artışla mesela diyelim, e, orantılayalım, orantılayalım. Ama mesela diyelim her şey arttı. E, ondan sonra tabii fiyat az olduğu zaman, mesela düşük olduğu zaman bizim satışımız daha fark ediyor. Şu anda yüksek olduğu zaman mesela kiloyla bizden kuru yemiş alan diyelim müşterilerimiz şu anda mesela yarım kilolara ve iki yüz elli gramlıklara düştü yani. Ondan dolayı mesela diyelim şu anda durumu olmayanlar kuru yemiş almamaya başladı. Ve ondan sonra herkes kendi evine mesela zaruri ihtiyaçları, yani mecburi olanları almaya başladı.
Aynen.
Kimse mesela bir meyve olsun, bir kuru yemiş olsun, bir kestane olsun, bir tatlı olsun, bir baklava veya künefe olsun kolay kolay almıyor. Ancak durumu olanlar, geliri olanlar, onlar da mesela diyelim eskiye nazaran onlar da kısmış durumda.